Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Öncelikle birkaç gündür sizlerle video paylaşamıyordum. Kusura bakmayın bunun için. Şehir dışında olduğum için paylaşım yapamamıştım arkadaşlar. İnternetten dolayı bir sıkıntı vardı. Bugün sizinle tirit tarifi paylaşacağım arkadaşlar. Türkiye'nin birçok yerinde değişik değişik tirit tarifleri vardır. Ben size Karadeniz yöresine ait bir tirit tarifi vereceğim arkadaşlar. Bunun için malzemelerimi söylüyorum. Küçük bir ördeğim var arkadaşlar. Ördek yerine hindi, tavuk, kaz gibi hayvanların da etini kullanabilirsiniz. Ama ördekle de gayet güzel oluyor. Bugün ördekle yapacağım ben. 3 su bardağı pirincim var arkadaşlar. Bir 4-5 tane kadar kurutulmuş yufkam var. Şöyle çıtır çıtır sesinden belli zaten. Yufkalarım çok büyük değil. Büyük olduğu takdirde daha az da kullanabilirsiniz. Pilavı yapmak için yarım çay bardağı sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı tereyağım var. Aynı zamanda da hem pilav hem de tavuğu haşlamak için, ördeği haşlamak için kullanmak için de 1,5 yemek kaşığı kadar tuzum var arkadaşlar. Malzemelerim bu kadar. Şimdi öncelikle ördeğimi veya sizin istediğiniz şekilde tavuk veya kazımı öncelikle düdüklüye koyup 1 saate yakın haşlayacağım arkadaşlar. Ördeğimi şöyle güzelce yıkadım arkadaşlar. Önceden de yıkanmıştı zaten. Üzerini geçecek kadar su koydum ve 1 yemek kaşığına yakın tuzumu ekledim. Tuz miktarını isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Düdüklüme koyuyorum. Benim düdüklüm çok iyi pişiren bir düdüklü değil. O yüzden düdüklü tencerenizin ayarına göre siz süresine karar verin arkadaşlar. Etimizin güzel pişmesini istiyoruz. Çünkü didikleyeceğiz etimiz piştikten sonra. Kapağını kapatıp ocakta pişireceğim arkadaşlar. Bu arada da pirincimi ıslatacağım. Pirincimi güzelce yıkadım arkadaşlar. Sonra üzerine şöyle sıcağa yakın bir ılık su ekleyeceğim. Yani elimi hafif yakacak. Altında da zaten soğuk su vardı. Yani yıkadığım için arkadaşlar. Üstüne biraz da tuz ekleyip, tuzun miktarı burada çok önemli değil. Beklerken şey olmasını istiyorum. Biraz sıcak olmuş hatta. Birazcık soğuk su ekleyeceğim üzerine. Yani dediğim gibi hafif parmağımı yakacak şekilde bir suyla ıslatıp en az yarım saat bunu da dinlendireceğim arkadaşlar. Güzelce şöyle ördeğimiz pişti. Bir saate yakın pişti. Hatta çatalı batırınca şöyle yapmıştım. Bakın tel tel ayrılıyor. Şöyle alıyorum. Biraz soğuması için kenara bırakıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti ve bayağı bir yağını bıraktı. Yağın tamamını kullanmayacağız. Üzerinden alacağız. İsterseniz sonra yemeklere kullanabilirsiniz ya da dökebilirsiniz. Çünkü çok yağlı oluyor köyde yetişmiş ördek olduğu için arkadaşlar. Şimdi pilavımın yapımına başlayacağım. O biraz soğuduktan sonra da didikleyeceğim. Pilavımın yapımı için de şöyle ocağımın altını açtım tenceremin.
1 yemek kaşığı kadar tereyağımı ekledim. Bu arada pirincimi çok güzel bir şekilde yıkayıp süzdüm. Bir 5-6 kere yıkadım arkadaşlar, nişastası gidene kadar. Yıkayıp süzdüm. Şöyle yağımı da koyup güzelce pirincimi kavuracağım. Pirinci kavururken pirinci tencereme aldıktan sonra üzerine bir çay kaşığı kadar tuz ekleyip öyle kavuracağım. Pirinçlerimin kırılmaması için. Ben öncesinde dediğim gibi yıkayıp süzdüm pirincimi. Çok güzel yıkamak gerekiyor. Nişastası kalmasın ki pirinçleriniz daha güzel olsun arkadaşlar. Bu arada ben ördeğin suyundan kullanacağım pilavı pişirmek için. Siz isterseniz normal sıcak su da kullanabilirsiniz ama ördeğin suyuyla yaparsanız ya da tavuğun suyuyla yaparsanız daha lezzetli olacaktır. Bir çay kaşığı kadar tuzumu ekledim. Pilav videosu zaten var arkadaşlar önceki paylaşımlarımda. Ama tekrar göstermek istiyorum. Aynı miktarda pirinçle yapmıştım oradaki pilavımı da. Güzelce kavuruyorum. Bu arada içine 1-2 damla limon da sıkacağım. Bu da renginin daha parlak ve tane tane olmasını sağlayacak pilavımın. Şöyle 1-2 damla limon suyu sıkıyorum içine. Güzelce gördüğünüz gibi güzel kavruldu. Ayrılıyor birbirinden artık. Kavrulmamış olsa bu şekilde ayrılmaz. Üzerine dediğim gibi ben ördek suyundan ekleyeceğim. Bu yüzden de arkadaşlar tuzunu çok kontrollü ekleyin. Tuza hiç ihtiyaç da duymayabiliriz. Ördek suyunun üzerindeki fazla yağı aldım bu arada. 3 su bardağı biliyorsunuz kullanmıştım pirinci. 4-4,5 su bardağına yakın su ekleyeceğim. Şöyle 4,5'tan biraz az koydum arkadaşlar. Ve tuzunu kontrol ederek, tadına bakarak tuzunu kontrol edeceğim. Eğer eksikse birazcık tuz ekleyeceğim. Değilse de o şekilde ağzını kapatıp pişmesini bekleyeceğim. Pilavımın suyu kaynadı. Şimdi kapağını dediğim gibi kapattım. Kısık ateşte pişene kadar bekleyecek. O arada ben ördeğimi didiklemeye başlıyorum arkadaşlar. Biraz soğudu. Derisini ben ayıracağım. Derisini istemiyorum. Hala sıcak. Şöyle ayıracağım arkadaşlar. Didikleyeceğim tek tek. Pilavımın suyunu çekti gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi pilavın altını kapatıyorum. Ve ördeğimi didiklemeye devam ediyorum. Hepsini didikledikten sonra arkadaşlar tiridin yapımına geçeceğim. Tepsiye konmasına. Düdüklümdeki suyu arkadaşlar tencereye aldım. Kaynar şekilde olması gerekiyor. Ve bir tepsi aldım. Tepsiye pilavımı şöyle dökeceğim arkadaşlar. İstediğiniz miktarda. Tamamını dökmeyebiliriz de. Döktükten sonra güzelce yayacağız.
Tepsinin dibine güzelce yayacağız. Sonrasında kaynayan suyumuza yufkalarımızı batırıp alıp pilavın üstüne koyacağız. Tavuklarımızı şimdi arkadaşlar pilavımızın üzerine tavuk, ördek ne pişirdiyseniz artık şöyle güzelce pay edelim arkadaşlar, yayalım. En son üzerine yufkayı ve yufkanın üzerine de eğer isterseniz tereyağı eritip ya da tavuğun derilerinden eritip dökebilirsiniz ama o çok kalorili olacaktır. Sadece yufkayla servis yapabiliriz. Şöyle yufkalarımızı kaynayan suyun içine alıyoruz. Şöyle birkaç saniye ıslatıyoruz. Sonra alıp tepsinin üzerine yerleştireceğiz. Şöyle yufkayı ne kadar çok isterseniz o kadar koyun arkadaşlar. Az istiyorsanız az koyun. Çok isterseniz de çok koyabilirsiniz. Son yufkayı da yerleştirdim arkadaşlar. 3 yufka yetti. Hatta 2,5 yufka. Hepsini yerleştirdik. İsterseniz dediğim gibi üzerine tereyağı eritip dökebilirsiniz. Ama bu şekilde de tiridimiz hazır oldu. Afiyetle yiyebilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Bu arada soğuk içecekler yapmaya başlayacağım yaz için. Takipte kalın arkadaşlar.